Bir şey kokayım buraya. Temiz bir şey kokayım. Alıyor musunuz kokuyu?
Ben seni aradığımda telefonunu açmıyorsun.
Nöbetteydim. İnşallah diskoya gitmeyiz.
Gidelim ya.
Var mı öyle bir şansımız?
Merhaba asker. Sağ ol. Rahatla dinle. Bir tekmil ver bakayım bana. Emredersiniz komutanım. İşte emrediyorum, ver. Sağ ol.
Bugün yılbaşı. Size kırmızı çok yakışır komutanım.
Bu yılbaşı günü size moral vermek için Levent Yüksel geliyor.
Fırtınam, felaketim hasretim yetmiyor.
Güldür Güldür Show yılbaşı özel programıyla Show T V'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.